Ninja 2. bölüm. Yani Ninja tepesinde olmaları yani çok saçma. Yani tuzak olabilir. Çok alakasız bir yerde yani Ninja tepesinde. Sonuçta ninjaların yeri. Ninja tepesinde çok alakasız bir yerde yani. Of. Neyse bir çıkayım bari gideyim. Tın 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 tın. Yeşil Ninja'yı Ninja tepesine çek. Tuzağımıza yakalansın. Tın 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 tın. Tamam efendim. <sighs> Hemen Ninja tepesine gitmesi için bir şey bul hemen. Tamam hemen efendim. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Evet. Onun güvenini kazanman lazım. Başka yolu yok. Peki efendim. Sana bir adam yardımcı göndereceğim. Adı Sarı Hava Araba. He tamam. Sarı. Geliyorum. Evet geldim. Ne oldu? Hadi gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Nereye? Nereye olacak? Yeşil Ninja'yı yakalamaya. Uuu, ne yapıyorsunuz? Hiç. Yoldan geçiyoruz. İyi tamam hadi geçin geçin. Oh. İyi misin? Yardım istiyor musun? Sana bir yardım edeyim. Hayır, yardım istemez gladyatörden. Ah. Allah Allah. İyi de güven kazanmam lazım. Ya git. Benim güvenimi kazanamazsın. Evet, planımızı biliyorsun değil mi? O plan artık işe yaramadı. Yeni plana geçtik. Tın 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 tın. Biliyorum efendim, biliyorum. Bilmez olur muyum? Artık yeni plana geçtik. <laughs> Ne gülüyorsun be? Şimdi bir tane patak diyeceğim size. Evet. Tamam efendim. Sarı da sana yardım edecek. Tamam. Tı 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 tı. Benim cici motorum, arabam. Hadi gidiyoruz. Tı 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 tı. Kaç saattir buradayım ya. Sen nerede kaldın? Şşt efendine söz söyleme. Ben senin efendinim. İyi tamam, plana başlıyoruz mu? Evet. Tı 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 tı. Evet, kötüleri yenmenin yolu olmalı. Oh! Oh! Oh be.
Ben kaçtım. Oh. Efendi de planlar biter mi? Evet. Bitmedi planım, merak etmeyin. Dı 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 dı. Ben bir plan buldum. Kötüleri yenmenin dın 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 dın. Gerçekten mi? Evet. Eğer bana güvenirsen olabilir. Ben bilemem. Bakacağız. Anlat bana. Ninja tepesindeler mi gerçekten? Evet, ben onları gördüm. Gece. Gece mi? Evet, gece. Gece onları gördüm. Ondan sonra işte gece gördüm yani onları. Kaçtı saat? Saat 5'ti. 5 mi? Yok yok. 3, 3, 3,5, 3,5. Tı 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 tı. Demek 3,5 he? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Peki bir şey var mıydı? Bir tuzak gibi. Yo, görmedim ben. Varsa da bilmiyorum. O kadar araştırmadım. Anladım. Tamam. Kötüler o taraflarda bir yerde olmalı. Onları önce halletmeliyiz. Tın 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 tın. Bence biraz erteleyelim. Başka şeyler var. Ne gibi? Görürsün ya. Bir tane flash haber var. Flash haberi izlersin, öğrenirsin. Onu önce halledeceğiz. Flash haber nedir? Dırırırı dırırırın. Dın dırırırı dırırırın. Hani dahici planların bitmemişti efendim? Sus sen. Senin sözün geçmez burada. Benim sözüm. Sen susacaksın. İyi, tamam. Efendim. Evet. Ben bu işi bırakıyorum. Çok saçma. Dıdıdın. Biz iki kardeşi ayırıyoruz. Ve sonra onunla mücadele ediyoruz. Çok saçma. Ben yokum. Ben ne iyilerin ne de kötülerin tarafındayım artık. Dın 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 dın. Güle güle.
Sana güvenmiyorum. Turuncu ninja. Güvenmelisin. Orada ninja tepesindeler. Hayır. Sana hiç güvenmiyorum. Hiç. Arkadaşlar durun durun. Ben biliyorum nerede olduklarını. Yani kardeşin nerede olduğunu. Nerede? Tabii ki ninja tepesinde. Sen bana saldıran o kişi değil misin? Dum. Evet ama artık ben onlardan değilim. Artık ayrıldım, onlara söyledim. Ne sizdenim ne onlardan. <sighs> Hadi güle güle. Güle güle. Bak sana ne demiştim. Dıt dıt dıt. Hakikaten doğru söylemişsin. Oradalarmış ama bunu biraz erteleyelim derim. Kardeşini hemen kurtarmayacağım mı? Kurtaracağım ama kurtaracağım. Dın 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 dın. Bu iş bitti. Artık sarı mahvoldu. <laughs> Yani o sarı arabadan bahsediyorum, biliyorsun değil mi? Tabii sarı o. Biliyorum, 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 biliyorum. Gladyatör sen bence normal halin benzemiyor. Sen biraz her şeyi açığa çıkaran birisine benziyorsun. Neden öyle dedin? Kamera görüntülerini izledim. O onu yardım etmek isterken o yerde. Hadi neyse, yeni plan başlasın. Ben gidiyorum. İyi gidersen git, Allah Allah. Beni dinlemiyor. Git kendi kafanı dinle. Evet evet. Dıdıdın. Ah bu neydi? Bu neydi ya? Oh dın dın dın. Allah Allah. Bu ne acaba? Dı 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 dın. Araba. Dın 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 dın. Dı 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 dın. Oh dı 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 dın. Dı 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 dın. Seni mahvedeceğim. Beni mahvedeceksin mi? Ha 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 ha. Ah. Ben gladyatör. Dı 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 dı. Gladyatör ne işin var senin? Affedersin. Affedersin mi? Anlamadım. Dın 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 Dı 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 dın. Şey işte. Ne? Şimdi ne? Şimdi bir planımız bu. Plan. Biz şimdi kötüler olarak, yani kötü olarak biz plan yaptık, tamam mı? Şimdi planda sana arabaya çarptıracaktık ve sen mahvolacaktın. İşte planımız. Ben de sana yardım edecektim tabii. Tabii arabayı mahvedecektim. Arabayı parçalayacaktım. Sus. Dı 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 dın. Hadi hizmetçim, şimdi biz insanlara konuşma yapacağız. İnşallah benden gizli işler, başka işler çevirmiyorsun değil mi? Yok yok, yoksa maaşını vermem he. Dı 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 dın. Artık dost muyuz? Dın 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 dın. Sana hiç güvenmiyorum ama sana bir rapimi söyleyeyim mi? Söyle söyle. Dın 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 dın.